Hayat Kurtaran Komutlar serisinin bu bölümünde Fillet, Chamfer ve Blend Curves'ı anlatıyorum. Şimdi Fillet köşeleri yumuşatmak demek, kıvırmak demek, yuvarlatmak demek. Fillet'e tıkladım. Bana bir ölçü girmemi istiyor. Yani yarıçap gireceğim. O yüzden radius yazmam gerekiyor. R enter tıklayacağım veya buradan radius'a tıklayabilirsiniz. Radius'a tıkladım ve köşeyi 50 yap diyorum. Tamam, 50 yazdım. Enter dedim. Şimdi neden 50 yazıyorum? Veya herhangi bir ölçü de verebilirsiniz. Buna sıkıntı yok. Ancak bu kutular 200'e 200'lük kutular. Gidip 200'lük kutuya 300'lük bir köşe kıvırma yaparsanız yapmaz. Çünkü daha büyük bir ölçü girmiş oluyorsunuz. Hata verir. 50 yazdım. Önce birinci kenara tıkladım. Sonra ikinci kenara tıkladım ve köşeyi bu şekilde yumuşatmış oldu. <clears throat> Bir daha Enter'a tıklarsam tekrar alır komutu ve bu şekilde devam edebilirim. Ama diyelim ki ben bütün kutunun köşelerini yumuşatmak istiyorum. Buradaki bütün kutunun köşelerini yumuşatmak istiyorum. Fillet'a geldim. Polyline'a tıkladım. Radius'a tıkladım ve 50 mi artık 30 olsun hadi bu sefer de. 30'a tıkladım. Bir kere tıkladıktan sonra bütün köşeleri otomatik olarak yumuşatıyor. Ama fark ettiyseniz hani yumuşattığı zaman şu uç kısmı yok ediyor. <clears throat> Bu uç kısmı yok etmesini istemiyorum diyelim. Fillet'a geldim. Trim'e tıkladım ve trim açık şu an. No trim dedim öncelikle. Sonra Radius'a tıkladım ve 60 gireyim. Bir önce birinci kenar, sonra ikinci kenar ve bakın burayı yumuşatmış olmasına rağmen eski ucunu kaybetmedi. Eğer bu çiziminizde böyle bir şey varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Şu an bir de şey göstereceğim. Chamfer'ı göstereceğim. Chamfer'da pah kırmak demek. Şimdi öncelikle chamfer'ı seçtim. Bana diyor ki distance. Burada D'ye tıklayabilirsiniz. D enter yapabilirsiniz ve distance'a tıklayabilirsiniz. Tıkladım distance'a. Önce birinci ölçü, sonra ikinci ölçüye gireceğim. Birinci ölçü şu şekilde olacak. Bu uçtan şuraya ne kadar kırmak istiyorsun? İkinci ölçüde bu uçtan buraya ne kadar kırmak istiyorsun? İlk uçtan 20 kıralım. Enter dedim. İkinci ölçü istiyor. 50 kıralım dedim. Ve önce 20 kırmak istedim. Daha sonra da 50 kırmak istedim. Uca tıklayıp kırdım. Hemen bir kontrol ediyoruz. O şekilde mi yapmış diye. Bu uçtan bu uca. Pardon, şurası kenarda kaldı. Tam seçemedim. 20 kırdı. Buradan buraya da 50 kırdı. Ama fark ettiyseniz hani bu köşeyi şey olarak yaptı. Hani burada bıraktı. Çünkü trim'i no trim'e çevirdik. Tekrar chamfer diyorum. Trim'e geldim. No trim'deydi. Trim'i bastım. Yani köşeleri yok et dedim artık. Polyline diyeceğim. Hepsinin köşesini pahla diyeceğim. Distance diyeceğim. İlk ölçümü 30. Enter. İkinci ölçümü de 70 yap diyeceğim. Enter diyeceğim. Bir kere tıkladıktan sonra hem köşeleri yok etmiş oluyor hem de birinci ve ikinci ölçülerimi bu şekilde hepsini birlikte kırmış oluyor. Şimdi bir de burada Blend Curves'e gelelim. Blend Curves de şu şekilde işe yarıyor. Bu iki ucu birleştirmek istiyorsunuz ama tamamen dalgalı bir şekilde, yani organik bir form vermek istiyorsunuz. Tıkladım. Birinci nesneme ve ikinci nesneme tıklıyorum ama yukarı götürürsem bakın böyle, aşağı götürürsem de bu şekilde yapıyor. Aşağı götüreceğim. Tıkladım mouse'un orta tuşuyla, sol tuşuyla ve bunların ben şeylerini, formlarını istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bu hallere getirebiliyorum. Hani çiziminizde böyle bir şey varsa bunu da kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Öğrenmiş olduğunuz komutları kullanmak ve kendinizi geliştirmek için hazırlamış olduğum bu çizimleri yorumlara alıştırma çizimleri yazarak temin edebilirsiniz.